Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Düşen trendini kıran 4 şirketin incelemesiyle karşınızdayım. Bu şirketlerde uzun vadede oldukça yüksek performanslarda bekliyorum. Zaten birçoğu da büyük şirketler. İlk şirket Alarko Holding. Alarko Holding'in tekniğinde zaten şurada bakın daha öncesinde zirve gördüğü seviye tekrar zirve test etmiş bu bölgeyi. Buraya şimdi pullback yaptığını görmekteyiz. Aynı zamanda Ichimoku bulutunu da kırmış durumda. Yan tarafa geçiyorum. Haftalıkta Bollinger orta bandının tekrar üzerine attığını görüyorsunuz. Şurası aşağı bölgesi. Tekrar yukarıda iki tane pozitif mumun da geldiği görülmekte. Aynı durumu aylıkta da görmekteyiz. Bakın Bollinger orta bandından destek almış. Kocaman bir rallisini görüyorsunuz burada. Çok uzun soluklu yine buradan destek almış. Çok geçmişe gidiyor arkadaşlar. Destek destek bu bölgeler. Daha da aşağı iniyorum. Başlangıç noktasını gösteriyorum. Bakın bir pozitif, burada ikinci pozitif kırılım olmadan. Yani fiyat aşağı yukarı 2 lira 40 kuruşlar 50 kuruşlarken başlayan ralli soluksuz devam ediyor. O yüzden hani borsada yatırımcı olmak, bir beklemek, yatırmak çok çok önemli. Daldan dala atlanıldığında aslında işin bereketi de kaçıyor, dikkat dağınıklığı oluşuyor. Kendi işimize eğitim aldığımız, uğraş verdiğimiz, kendimizi geliştirdiğimiz, üretim sağladığımız iş kollarına odaklanmamız gerekiyor. Yani borsayla atıp borsayla kalkamayız veya diğer yatırım araçlarında. O yüzden uzun vadeli yaklaşım çok çok önemli. Evet, şirketin buradan hemen sizlere piyasa defter ortalamasındaki süreci göstermek istiyorum. 4,23'leri gördüğü seviyelerden 1,87 güzel. Böyle bir kazançlılığı olan şirkette nasıl bir kazançlılık? Fiyat bölü kazançlılık 2,54. Yani 2,5 yılda yatırmış olduğunuz miktarı kazanan bir Alarko görüyoruz ki en güzel seviyelerinden bir dönemi yaşıyor. Fiyat bölü kazançlılık yönüyle şirketin sektöründe de çok iyi durumda olduğunu belirtmek isterim. Fiyat bölü kazancını sektörel karşılaştırmasında 9,54 olduğunu görüyoruz. Enerji üretim ve dağıtımda, holdinglerde ise 5,47, sektörlerinde oldukça başarılı. Piyasa defter ortalaması 1,87 demiştik. Enerjide 1,97. Bir tık daha güzel durumda, gayet verimli ilerliyor. Şirketin pay geri alım süreçleri de oldu. Bunu da belirtmek isterim. Hedeflemiş olduğu lot miktarına çok daha hızlı ulaştı. Bakın ayrılan fon 380 milyonken 344 milyona hedeflemiş olduğu 5 milyon 600 bin tane lotunu alabilmiş. Şirket daha yüksek seviye ortalamada fiyatlanırım diye tahminde bulunurken daha ucuza ortaklığını arttırdığını görmekteyiz. Geri alımların fiili dolaşım oranı da oldukça yüksek. 4,28 piyasadaki lot miktarını azalttığını görüyoruz. Kendisindeki pay oranını oldukça güçlü arttırmış. Fiili dolaşım oranı piyasanın %30 olduğunu da burada görmekteyiz. Cari oranı 1,13 ile kısa vadeli yükümlülükleri burada %27 oluşturan yükümlülüklerinde ödeyebilen bir şirket. Satışlarını dolar bazlı da %5 arttırmış geçen sene aynı dönemine göre ama net karı %31 arttığını görmekteyiz. Bu durumda güzel, net karını arttırmış durumda. FAVÖK'te azalmış olmasına rağmen net karda artışlar aslında diğer faaliyet kazançlarından gelen hususlar olmuş oluyor. Ve sonuç itibariyle bu 4 bilançonun toplamında çok güzel bir kazançlılık var. Fiyat bölü kazanç 2,56. Çok çok güzel seviyeler. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. İkinci şirket umarım keyifli oluyordur. Beğeniyorsanız da beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katıyor. Ben de mutlu oluyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Hemen devam edelim. Doğan Şirketler Grubu. Doğan Şirketler Grubu'nda da görüyorsunuz. Bir daha temas, çok kez temaslar. Şimdi kırıldıktan sonra pullback'e gelmiş durumda. Yine Ichimoku bulutunun üzerinde, MA55 üzerinde görüntü güzel. Herhangi bir problem olmadan burada pullback deyip belki biraz daha aşağıya gelebilir. Ve şu anda desteğini almış oluyor bölümden, gayet güzel. Haftalıkta da o durumu görmekteyiz. Bakın Bollinger orta bandından bir pozitif yapmış. Çok sert bir yükseliş zaten. Şu yükseliş o. Tekrar Bollinger bandına desteğe geliyor. Nereler onlar? 2, 9 lira 10 kuruşlar gibi temasa gelebilir. Tekrar ondan sonra artık burada kalıcı bir döneme geçeceğini düşünüyorum. Çok uzun zamandır yine zaten Doğan Şirketler Grubu da ralliler gerçekleştiriyor aylıkta. Bakın şu bölüm çok güçlü bir ralli yine vermiş. Bakalım yine bir önceki burada destek olarak çalışmış Bollinger. Yine buralarda destek olarak çalışmış. Çok eskidir herhalde. Evet, şu bölgelerden ralli vermiş. 80 kuruşlardan verdiği ralliyi bir böyle 2 lira 40 kuruşlardan sonlandırmış. Sonra bir daha arkasındaki ralli gelen 3 küsür liralardaki ralli devam ediyor. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin piyasa defter ortalaması yükseliyor. Geçmişindeki seviyelere göre yükselen bir grafik var. Şöyle bir atak piyasa defter ortalaması. İlgi var şirkete. Bu da fiyatlarına yansıyor ama şirket de kazanıyor arkadaşlar. 4,19 yatırmış olduğunuz miktarı bugünkü fiyatı aldığınızda şirket kendisi 4 yılda kazanıyor durumda. Piyasa değeri bölü satışlar ise piyasa değerinin 2 katı kadar satış yapan bir şirket. Gayet güzel. Devam ediyorum. Altman skoru 2'nin üzerinde güzel bir seviyede. Benis skoru eksi 1.84'ün üzerinde gayet güzel olduğunu da yine görmekteyiz. Piotroski skoru da 5. Fena değil. Evet. Şirketin hemen temeldeki değerlerine bir bakalım. Satışlarını dolar bazlı %58 arttırdığını, 157 milyondan 248 milyon dolara yükselttiğini görüyoruz. Dönem karında ciddi bir azalma söz konusu. Buna rağmen bu FK'ları tutunabilmiş. 4,30 FK'lara tutunabiliyor. Çok çünkü geçen sene ciddi bir kazançlılık patlaması söz konusu. Yine de hani bu durumdan dolayı şirkete olumsuz bir görüşüm yok.
Tabii ki şirketlerden kazançlılıklarını, satışlarını arttırarak devam etmesini bekleriz. Bu şirket satışlarını geçen seneye göre arttırıyor. Bakın şuradaki grafikte artış var. FAVÖK'te yine artış var. %30 artış var dolar bazlı da. Net kârdaki bu düşüşler yaptığı işlerin dışındaki giderlerden kaynaklı olmakta, daha geçici olmakta. Bu nedenden dolayı da Doğan Şirketler grubunu beğendiğimi belirtmek isterim. Yine sektörel karşılaştırdığımızda holdinglerde 5,47 FK'dan daha güzel bir kazançlılık var. Piyasa defter ortalaması 1,57 sektörünün kendisinin 1,18 gayet güzel. Firma değeri bölü FAVÖK 4,14 bandında isteriz şirketlerden ki çok güçlü FAVÖK'lerin geldiğini şirketten görüyoruz. Sektör ortalaması 9,55. Şirketleri de şöyle tekrar gösterelim. Evet, üçüncü şirket ile devam ediyorum. Üçüncü şirket Tümosan Motor. Tümosan Motor'la ilgili çokça incelemede bulundum. Bu şirketten beklentilerim oldukça yüksek. Yine düşen trendi kırmış bir grafik. Pullback'e kadar gidebilir. Yani burada 52 liralara kadar gidebilir. Ama artık Ichimoku bulutunu kırdığını görmekteyiz. Yine aylıkta bakın Bollinger desteğini geldiğini görmekteyiz. Bir negatif sonra pozitif pozitif atmış durumda. Çok güzel bir görüntü yine veriyor bu bölümde. Hemen bakalım aylıkta nasıl ralliler vermiş. Bakın bir tane Bollinger'ın altına atmış. Sonra pozitif pozitif ile burası destek olarak çalıştığını görmekteyiz. Yine gidelim. Burada Bollinger'ın altına bir sarkıyor. Tekrar destek olarak çalışmış. Evet, şuralar. Yani 5 liralar gibi seviyeler artık pozitif trendin başlattığını ve bu trendin hala devam ettiğini, 10 kattan fazlalık trendini devam ettirdiğini görüyoruz. İşte yine aynı buralarda gördüğümüz süreçler gibi bir destek süreci görüntüsü var Tümosan Motor'da. Haftalığa baktığımızda da yine Bollinger bandını kırdığı görülmekte. Ichimoku bulutunu işte burada hemen kıramayabilir. Belki o biraz daha salım arkasından kırılma şeklinde olabilir. Şu anda zaten yine burada da süreç pozitif olduğu görülmekte. Şirketin FK'sı sektörüne göre güzel. Bunu belirtmek isterim. Sektöründe de zaten yüksek fiyat bölü kazançlılık var. Otomotiv sektöründe arkadaşlar ilgi yüksek olduğunu biliyorsunuz. Sektöründe de 11,26 FK var. Kendisinin FK'sı da 11,72 durumunda. Sektöründe 4,21 piyasa defter ortalaması var. Kendisinin burada 3,89 olduğunu görmekteyiz. Güzel bir veri. Firma değeri bölü FAVÖK 7,70 ile zaten yine çok çok güzel. Sektöründeki seviyede 8,39 olduğunu görüyoruz. Oldukça küçük bir şirket. Bakın piyasa değeri 278 milyonluk bir şirket. İşte bu durumda aslında ilgi çekici olmakta. Çok daha volatil olmanın önünü açmakta. Otomotiv sektörü gibi önemli bir sektörde piyasa değeri böyle çok daha küçük bir şirketin yer alması işte ilgi çekici de kılıyor ama sepetlerdeki oranları daha küçük olmalı. Tümosan Oto'dan uzun vadede önemli ataklar bekliyorum ama işte o volatil hamleleri her yatırımcıya uymayabilir. Halka açıklığı bakın sadece %28, bu durumda oldukça güzel. Kısa vadeli borçlarını rahatlıkla ödüyor. %44 daha rahat ödemekte. Kısa vadeli yükümlülük oldukça bol ama kısa vadeli varlıklarda güçlü durumda. Satışları yükselmiş. Dolar bazlı da %56 yükseldiğini görmekteyiz. FAVÖK %13 yükselmiş. Artarak giden grafikler var ama işte yine diğer faaliyet giderleri. Yani bu dönem şirketlerin birçoğunda bu durumu görmekteyiz. Net karlar düştü. Satışlar var ama işte bu enflasyon ortamlarına hem adapte olamama durumlarından da kaynaklı birçok şirket beklenen net karları sağlayamadı ama geçici olduğunu düşünüyorum yine bu durumunda. Evet, son şirket ile videoyu tamamlayacağım. Son şirket Fade Gıda. Fade Gıda'nın son bilançosu çok çok güzel geldi. Şirketin incelemelerini, buradaki rallilerini takip ettik çok kez videoyla. Sonra yine düşen trend durumları burada geldi. Şimdi bakın bu düşen trend kırılıp Ichimoku bulutunun da desteğinde güzel bir bölgede yer alıyor. Yine aylığa bakalım. Aylıkta da yine destekte Bollinger'ın altına sarktığı durumu görüyorsunuz. Sonra pozitif pozitif güzel bir bölge. İşte şurası negatif bölgesiydi. Burası pozitif bölge artık. Ve bunun desteğinde yer alması itibariyle çok güzel. Burada MA55'ler, MA144'ler, MA377, Ichimoku bulutu hepsi birbirine o kadar yakın ki şu bölge çok güçlü destek bölgesi. Borsadır. Haber akışları gelebilir. Bu durum negatif etkileyebilir mi? Etkilediği dönemde de kademeli fiyatlanmalar önemli. Her zaman tek başına teknik de çalışmaz. Yeri geldiğinde temel de yeterli olmaz. Bu nedenden dolayı şirketlerinizin yani piyasadaki koşullara göre biz ne hamle yapacağız onu bilmek gerekiyor. Bazen beklemek de bir hamledir. Hangi hamleyi kullanacaksın? Kademeli alım mı yapacaksın? Bekleme hamleni mi kullanacaksın? Beklemenin bir hamle olduğunu unutmayınız arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Haftalıktaki süreçte burada yine ikili pozitifin geldiğini, Ichimoku bulutunda üstünde bir durum var. Çok çok güzel bir görüntü sunuyor. Şurası negatif bölge olmuş. Bakın burası pozitif bölgesi olmuş. Şimdi ise pozitif dönemin başlangıcında bir görüntü sunuyor Fade Gıda. Evet, şirketin piyasa defter ortalaması 7'leri gördü. Öz sermayesinden 7 kat primli olduğu dönemden şu anda %48'lere geldi. Bu durumlar uzun vade için işte bir heyecan yarattığını belirtiyorum her zaman. FK'sı 2,67, çok güzel bir kazançlılık dönemi yaşıyor şirket. Altman skoru 3,78, çok çok iyi bir seviye. Piotrowski 5'miş. Beni skoru 0,53. Bu durum negatif arkadaşlar. Tabii ki eksi 1.84'ün de altı bekleniyor. Borçlarını rahat ödeyebiliyor mu? Fade Gıda borçlanarak büyüyen bir şirket. Küçük de bir şirket. Aslında tabii ki her yatırım kendi içerisinde risk barındırmakta ama bu şirket borçlarının karşılığında kazanan da bir şirket. O yüzden dolayı o veri benim için tek başıma yeterli değil. Sonuçta kazanca çeviriyor borçlarını. Faal bir şekilde satışlarını da yükselten bir şirket.
Bu yönleriyle kıymetli görmekteyim. Satışlar dolar bazlı %73 arttığını görüyoruz. 2 milyon dolardan 3,5 milyon dolarlara doğru yükselmiş durumda. Satışlarından daha fazla net kar yapmış olması da zaten aslında diğer faaliyet kazançlılıklarından kaynaklı. Bunlar geçici. Bu kazançlılıklar sürekli gelemez ama şirket öz sermayesini güzel büyütmekte. Biz de varlıklarına yatırım yaparken bir fırsat mı diye bakıyoruz. Yoksa bu kazançlılık sürdürülebilir bir kazançlılık biçimi değil. Satıştan daha fazla bir kazanç gelmiş durumda. FK'sı bu durumdan kaynaklı 2,68 ile gıda sektöründen çok ciddi ayrışıyor. Gıda sektörü 10,83, piyasa defter ortalaması 1,49, sektöründe 2,31. Çok çok ayrışan bir durum. Firma değeri bölü FAVÖK burada görüyorsunuz 37'lerde borçları var. Firma değerini yüksek tutuyor bu durumda. FAVÖK de çok çok küçük gelmiş arkadaşlar. Faiz amortismana vergiye giden miktarlardan önceki seviye oldukça düşük. Bakıyorsunuz çok önemli bir kazanç yazmış. Esas faaliyetlerinin dışında gelen kazançlar bunlar. Yine tekrar belirtmek isterim. Varlıklarına yatırım anlamında bu dönem bir fırsat oluşturduğunu düşünüyorum. Öz sermayesine 7 kat primli bir şirketin öz sermayesine yakın bir değerlerdeyken ortak olabilmeyi kıymetli görüyorum. Şirketin sektöründe 10,25 firma değeri bölü FAVÖK olduğunu görüyoruz. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Umarım faydalı, keyifli bir içerik olmuştur. Beğendiyseniz tekrar hatırlatalım. Beğenileriniz, yorumlarınız kanala güç katmakta. Yakın bir dönemde de arkadaşlar sektörel beğendiğim 3 şirketin sepet oranlara göre aylık performanslarını takip edeceğim bir seri başlatacağım. Onun için de bir emek harcıyorum. Çok keyifli bir seri olacağını da düşünüyorum. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.